Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Bitcoin bu hafta itibariyle çok büyük bir yükseliş yaşayamamış olsa da, hafta içinde otuz iki bin dört yüz dolar seviyelerine değer kazanması bazı altcoin'lerin yükselişler yaşamasını sağlamış durumda. Birçok altcoin yatırımcısı son dönemlerde gelen düşüşlerden şikayetçi olsa da, bu hafta major kripto para birimlerinin damga vurduğu görülüyor. CoinMarketCap'in aktardığı verilere göre ilk yüz içerisinde bulunan kripto paralar arasında bu hafta itibariyle en çok Cardano ve Ripple değer kazandı. Hard fork'u nedeniyle değerine değer katan A D A yatırımcılarını memnun ettiği görülürken, Ripple'ın S E C davası sebebiyle yükselişleri baskılandığı görülüyor. Hadi gelin birlikte bu iki major kripto para biriminin kritik seviyelerine birlikte göz atalım. Cardano için kritik seviyeler neler? Haberimizin yazıldığı esnada elli beş sent seviyelerinden işlem gören A D A, bu hafta içinde yüzde elli beşten fazla yükseliş yaşadı. Hard fork'u nedeniyle değerine değer kattığı görülen Cardano, an itibariyle son günlerin tepe seviyesinden ise yüzde yirmilik bir düşüş yaşayarak alım fırsatı veriyor olabilir. İlerleyen günlerde elli sent psikolojik destek seviyesinden yukarı yönlü bir hamle yapabilecek olan popüler kripto para birimi, yatırımcılarının kazanç sağlamasını sağlayabilir. Ripple için kritik seviyeler neler? Yayın saati itibariyle V S sıfır üç dokuz dört sıfır U S D seviyelerinde işlem gören Ripple, bu hafta özelinde yüzde on beşten fazla yükseliş yaşadı. Şu an kritik bir destek noktasının hemen üzerinde konumlandığını gördüğümüz X R P, ilerleyen saatlerde otuz sekiz sent desteğini kaybetmediği sürece yükselişlerine devam edebilir. X R P'nin bu destek seviyesini kaybetmesi durumunda ise ilerleyen haftalarda tekrardan otuz beş sent seviyelerine kadar düşüş yaşaması çok olası gözüküyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.